Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gün geçmiyor ki Twitter'da yeni bir gündemle uyanmayalım.
Bu sefer ne var?
Bu sefer yine taksici bir arkadaşımızı rahatsız eden bir kadın var. İndiği yerde taksimetre ücretini ödemiyor. Daha sonra taksici arkadaşımız videosunu çektiği için onu tehdit ediyor. Videoyu kapat, vereceğim paranı diyor. Büyük ihtimal videoyu kapatsa ve silse gene vermeyecek.
Önce bir şuraya koyalım abi bahsettiğimiz videoyu.
Hilton'dan Acıbadem'e geldik. Taksimetre öder misin? Bak bana, bana bak bana.
Burası benim evim, buraya giremezsin.
Taksimetre öde diyorum sana.
Şunu git kapat. Kapat.
Taksimetre öde. Taks Taksimetre ödeyeceksin.
Kapatırsan o silersen ödeyeceğim. Onu kapatırsan silersen ödeyeceğim.
Bak bak.
Onu kapat, sil, ödeyeceğim.
Şimdi videoda gördüğümüz kadarıyla yani yüzünü falan saklamaya çalışıyor, sonra uzaklaşmaya çalışıyor. Gerçekten muhtemelen parasını vermeden kaçmaya çalışıyor. Yani daha öncesinde ne olmuş olabilir diye düşünüyorum da. Kadının ayrıyetten agresif şekilde saldırması, fiziki olarak taksiciyle temasa girmesi falan enteresan yani, şaşırdım.
Abi zaten bence ki haklılık falan hiç sorgulanacak bir durum yok. Çünkü kadın kendisi diyor. Videoyu silersen paranı vereceğim diyor. Kendisi de kabul ediyor parasını ödemediğini.
Ve görünüşüne bakılacak olursa öyle parası olmayan bir insan da değil. Sanki bilerek vermek istemiyor gibi.
Ya parası vardır yoktur bilmiyorum ama acayip itici bir insan ya. Videoyu izlerken şekerim tansiyonu fırladı yani.
O en son videonun sonunda videoyu sil diye bağırıyor ya.
Öde. Uzaklaş.
Taksici kardeşimize tebrik ediyorum. Orada kendine hakim olabildiği için.
İkinci videoda dikkat ettiyseniz taksicinin arabasına yaklaşmaya çalışıyor. Taksiciye fiziki zaten şiddet uyguluyor videonun başından beri ve orada taksici sinirlenip seni döverim ha diyor. Herhangi bir şiddet uygulamıyor, sadece seni döverim ha diyor ama ona rağmen kadın hemen çevresindekilerin de muhtemelen gücünü almak adına mağdur rolüne yatıp beni dövüyor tarzında bir serzenişte bulunuyor.
Lan git burada bak. Döverim seni burada. Çekiyorum, her şeyi çekiyorum, bekle. Her şeyi çekiyorum, bekle, her şeyi çekiyorum. Bak bak.
Ya böyle insanlar, yani insanlığın yüz karası ya. Kadınlara pozitif ayrımcılık veriliyor ki verilsin, ben buna sonuna kadar hak veriyorum ama işte böyle insanlar bu ayrımcılıkları, pozitif ayrıcalıkları kötüye kullanıyorlar. Yani ben hayatımda bu kadar çirkef bir insan görmedim. Daha da bir şey söylemek istemiyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Pozitif ayrımcılık da neticede ayrımcılık değil mi adı üstünde? Yani ayrımcılığın her türlüsü kötü değil mi? Pozitif, negatif fark etmez. Ayrımcılığa genel olarak karşıyım. Eşitlik olsun abi, niye ayrıcalık oluyor ki?
Mesela burada bu olayda eğer taksici video çekmeseydi ve bu kadın örneğin şöyle bir senaryoyla gelseydi, takside bana tacizde bulundu, o yüzden kaçmaya çalıştım, parasını o yüzden ödemedim vesaire deseydi muhtemelen kadın haklı çıkacaktı.
Pozitif ayrımcılığa ben şuralarda katılıyorum. Her yerde eşit olamayız. Çünkü taciz, tecavüz vakalarında kadınların uğradığı mağduriyet yüzde doksan dokuzsa erkeklerin yüzde birdir. Yani hiçbir erkek tacize tecavüze uğruyor mu? Dolayısıyla bu konuda işte kadının beyanı esastır. Kadının tacize uğraması daha tehlikeli, daha yüksek ihtimal olduğu için kad- önce kadının sözüne değer veriliyor. Bu mantıklı ama işte böyle kadınlar da bazı şeyleri suistimal ediyorlar.
Abi ben son dönemde özellikle bu artan pozitif ayrımcılık, feminizm furyası falan filan derken özellikle bazı kötü niyetli kadınların bunu kullandığını düşünüyorum. Yani bu videodaki kadın da öyle. Mesela bu video şöyle de olabilirdi. Kadın iner inmez bağırsaydı işte taksici beni taciz etti, bana saldırdı falan filan, ne olacaktı? Muhtemelen çevreden bir anda bir sürü insan gelip taksiciyi linç edeceklerdi. Daha adam derdini anlatamadan belki ölecekti yani orada. Böyle bir durum var ve bu bana çok yanlış geliyor.
Ya ama bu kadının yaptığı yanlış davranışlar verilmiş bazı ayrıcalıkların yanlış olduğunu da bence göstermez. Çünkü kadına şiddet ve kadına cinsel istismar bildiğimiz gibi sadece Türkiye'de değil dünyada çok fazla rastladığımız bir durum. Ya bunun tersi oranlayacak olursak bir kadının erkeğe şiddetiyle bir erkeğin kadına şiddeti aynı olamaz. Aynı şekilde cinsel istismar konusunda da. Dolayısıyla kadınlara pozitif ayrımcılık vermek bence bu konuda doğru olsa da bunu suistimal eden insanların da en ağır şekilde cezalandırmaları gerekir diye düşünüyorum.
Abi tamam da cinsel saldırının her türlüsü suç zaten. Erkeğe kadına yapılmasının bir önemi yok ki. Cinsel saldırı suç. Yani bunda kadına ne hakkı vereceğiz ki ekstradan? Bu zaten suç.
Ya burada Görkem'in demek istediği dünyadaki suç oranlarını, vakalarını incelediğimizde muhtemelen yüzde doksan erkekler tarafından yapılıyordur ve böyle bir durumda da kadının ifadesi daha ön planda benim anladığım kadarıyla.
Evet, öyle olmalı zaten. Yani kadının beyanı esastır derken bundan bahsediyoruz. Şiddete uğrayan kadın, tacize uğrayan kadın, dolayısıyla onun söyledikleri daha önemli. Yoksa erkeğin söylediklerine bakarsak ben yapmadım, öyle bir niyetim yoktu gibi yalanlar söyleyecektir. O yüzden kadının görüşlerinin daha önemli olduğunu düşünüyorum bu konularda.
Abi kimsenin görüşü falan önemli değil. Erkeğin de kadının da. Olayda kanıtlar vardır. Bunu polis, mahkeme neyse araştırır, bakar. Bu kanıtlar sonucunda da bir taraf haklıdır, bir taraf haksızdır. Yani insanların lafıyla falan adalet sağlanmaz. Ben böyle düşünüyorum.
Olayın devamında ise taksici arkadaşımız avukatıyla beraber bu kadından şikayetçi olmuş. Ayrıyetten Show Haber'in araştırmalarına göre de o videodaki burası benim evim, buraya giremezsin dediği ev de onun gerçekten evi değil. Çünkü gidip oradaki oturanlara sorduklarında burada böyle biri yaşamıyor demiş. Muhtemelen kaçmak için böyle bir taktik denemiş.
Kadın yapabileceği her türlü çirkefliği yapmış ya.
Ya mesela burada şimdi bu kadın mesela cezası neyden ceza alacak? Hukuk önünde sadece taksi ücretini ödemedi. Yaptığı çok büyük bir suç aslında. Hem kadınlara verilen ayrıcalıkları suistimal ediyor hem etik olarak çok çirkin bir davranış sergiliyor ama bunların hiçbir değeri yok.
Taksici darp ediyor.
Taksici darbı yok ya.
Taksiciye de vuruyor canım. Elindeki kameraya falan vuruyor adamın telefonuna vuruyor.
Tekme atıyor ayrıyetten.
Bilmiyorum, bu ülkede dükkan tarayıp ertesi gün serbest bırakılan insanlar olduktan sonra bu kadının alacağı ceza maksimum para cezasıdır.
Bir de abi ben şuna da çok gıcık oluyorum ya. Bu kadınların, şu an linç yiyebilirim bu söylediklerimden dolayı da, olaylarda sesini yükselterek üste çıkma çabası var ya, videonun sonunda o videoyu sil diye bağırıyor ya.
Bu kadınlara özel bir davranış değil ki ya.
Ben
Erkekler de yapıyor. Mesela siyasi tartışmalarda falan çok olur bu. Ya da din tartışmalarında böyle. Konuşursun başta herkes sakin. Sesler giderek yükselir. Sonra bir noktadan sonra herkes karşısındakinden daha da yükseğe çıkmaya çalışır. Yani haklı olduğunu iyice ispat etmek için. Bence kadına has bir şey değil. Ama bu şeyler çok yapıyor bunu. İşte L G B T tayfa, vegan tayfa falan görmüşsünüzdür. Durduk yere çığlık atıyorlar.
This is the gayborhood, and you are not welcome.
That's why I need to be here.
Adam bir şey diyor, bu sadece bağırıyor. Öyle bir protesto şekilleri var, enteresan.
Değindiğin güzel oldu bu video aracılığıyla da vegan tayfa ve L G B T tayfanın da
Evet beyler, umarım gerekli cezayı alır. Twitter adaleti yerini bulur.
Mutlaka bir ceza alacaktır ya. Çünkü olay Twitter'a düştü.
taksici kardeşimiz arkandayız.
O zaman ne diyelim? Görüşürüz diyelim.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.